Bölüm bir Genel Hükümler. bir Terimlerin Tanımları. bir. Schengen Devletleri. Oturum Yasası'nın iki. Madde beş, tanımladığı devletlerdir. iki. Kısa süreli ikamet. Schengen bölgesinde her yüz seksen günlük süre içinde en fazla doksan gün kalmayı ifade eder. Bu süre, her gün itibarıyla geriye dönük olarak hesaplanır. üç. Mülteciler için seyahat belgeleri, aşağıdaki anlaşmalara dayanarak verilen belgelerdir. bir. on beş Ekim bin dokuz yüz kırk altı tarihli mültecilere yönelik seyahat belgesi anlaşması. iki. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli bir tarihli mültecilerin hukuki statüsüne dair sözleşmenin yirmi sekizinci maddesi. dört. Vatansız kişiler için seyahat belgeleri, yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz elli dört tarihli vatansız kişilerin hukuki statüsüne dair sözleşmenin yirmi sekizinci maddesine dayanarak verilen belgelerdir. beş. Öğrenci listeleri, üçüncü ülke vatandaşı olup A B üyesi bir devlette ikamet eden öğrenciler için seyahat kolaylıkları sağlayan otuz Kasım bin dokuz yüz doksan dört tarihli A B Konsey kararına dayalı listelerdir. altı. Uçuş mürettebatı belgeleri, yedi Aralık bin dokuz yüz kırk dört tarihli Uluslararası Sivil Havacılık Anlaşması'nın ek dokuzuna göre düzenlenen havayolu uçuş mürettebatı lisansları ve mürettebat üyelik sertifikaları belgeleridir. yedi. İç su yolu taşımacılığı kimlik belgeleri, uluslararası iç su yollarında çalışan sivil personel ve anlaşmaya bağlı olarak aile üyeleri için verilen kimlik belgeleridir. sekiz. Avrupa Geri Dönüş Seyahat Belgeleri, yirmi altı Ekim iki bin on altı tarihli A B Tüzüğü, iki bin on altı bin dokuz yüz elli üç, uyarınca yasa dışı olarak A B'de bulunan üçüncü ülke vatandaşlarının dönüşü için verilen belgelerdir. Örnek olaylar. Örnek bir. A kişisi kısa süreli Schengen vizesi. A kişisi, Türkiye vatandaşı olup Schengen ülkelerine turistik amaçla seyahat etmek istemektedir. Ancak, vizesinin süresi içinde toplam doksan günü aşmaması gerektiğini bilmelidir. Schengen kurallarına göre, her yüz seksen gün içinde en fazla doksan gün kalabilir. Örnek iki. B kişisi mülteci seyahat belgesi. B kişisi, Almanya'da mülteci statüsüne sahiptir ve pasaportu yoktur. Bu durumda, bin dokuz yüz elli bir mülteci sözleşmesine dayanarak kendisine bir mülteci seyahat belgesi verilebilir ve bu belgeyle seyahat edebilir. Örnek üç. C kişisi geri dönüş seyahat belgesi. C kişisi, Avrupa Birliği'nde yasa dışı olarak ikamet eden bir üçüncü ülke vatandaştır. Sınır dışı edilmesi gerektiğinde, A B Tüzüğü iki bin on altı bin dokuz yüz elli üç kapsamında kendisine Avrupa Geri Dönüş Seyahat Belgesi düzenlenerek ülkesine geri gönderilir. Bu örnekler, yasada tanımlanan seyahat belgelerinin ve ikamet sürelerinin günlük hayatta nasıl uygulandığını göstermektedir.